Çok kötü uyumuş. Bu evde hep görüyorum ya, içinde kimse yok. Acaba girebilir miyim? Bir kapısına bakayım. Açıl, açıl. Kapı açılsın. Kapı açılmıyor. Aa, açıldı. Burada kimse yok ya. Ben bir odaya gireyim. Aa, ne güzel, bari ben bir şurada yatayım. Nyam nyam nyam. Eskiden burada bir tane yaşlı amca yaşarmış. Of. Belim ağrıdı. Bari şurada yemek yiyeyim. Nam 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 nam. Bitti ya. Ben bir dışarıya çıkayım. Ve amca trafik kazasında ölmüş maalesef ki. Güzel de arabası varmış. Neden öldü bilinmiyormuş. Ama hikayeye göre bu amca deliymiş. Ya bu araba da doğru düzgün gitmiyor ya. Ve bir trafik kazasında ölmüş. Biraz uyuya dalmışken bir arabaya çarpmaya tam doğru gidiyormuş. Ve boom! Amca ölmüş. Ve bu evde bir daha yaşamam. Çocuk bu hikayeyi öğrenince çok korkmuş. Ben bir şuradan bakayım. Tık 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 tık. Ne güzel komik şeyler var. Ne diyor? Buradaki yaşlı amca kötü bir trafik kazasında mı ölmüş? Aa, ne trafik kazası? O yüzden hiç burada görmüyorum. Anladım. Ben bir şöyle bir araştırayım. Hiçbir şey de bilmiyorum evde. Nerede olduğunu bilmiyorum mesela. Oy! Uy, çok güzel. Ben bir yukarı çıkayım. Ama bu evde tek kalışam. Ne anlamı var ki ne? Neyse illa ki tek kadar. Şu Brookhaven TV'yi göster izleyeyim ya. Çok güzel. Nom nom nom. Ne uyumuş?
Ya bu da çok sıkıcı ya Survivor. Oo, adamlara bak ne kaldırıyor. Şu kanalı da değiştir. Öğrenciler değiştir, zaten okul sevmiyorum. Bunu da değiştir. Oy, adamlara bak, çok güzel ya. Uy, araba. Çok bastık. Sanki derken orası neresi? Aa, ben burayı ilk defa keşfediyorum. Oha. 5 yıl sonra. Ya yeter ya. Hep burada kalıyorum. Başka odalara da bakmam lazım. Bu yaş neresi? Balkon mükemmel. Bu yayı biliyorum. Arabalı yatak. Bu yaşı daha güzel. Oha. Bu da oturabiliyoruz. Bu yaş neresi? Tuvalet. Neyse ben bir şurada birazcık yıkayayım. Nam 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 nam. 8 yıl sonra. Uf. Çok yıkandım sanki. Lan musluk kapanmıyor. Musluk kapanmıyor. Aa! Ya yeter. Oh. Kurtuldum derken burası neresi? Güzel saklanma yeri. Bunlar ne yok? Neyse ben birazcık ekran başında video çekeyim. Kameramı alayım. Of of of. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ama Brookhaven oynuyoruz. Tablete giriş yaptık. Brookhaven'a şimdi gireriz. Of. Oyuna bak abi, mükemmel.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Bye bye. Video çok güzeldi ya. 10 yıl sonra. Of. 17 milyon abonemiz var ya. Bıktım ya. Bunlar para kazanıyor da biz hiç kazanamıyoruz abi. Neyse şurada bir tane dondurma yiyelim ya. Çok güzel dedi. Ben şu kapakları kapatayım. Yom yom yom. Bunun arka bahçesi yok ya. Ne, ben bunu hala fark edemedim mi? Acaba bu kaç yıldır var? Bitti bu dondurmada ya. Neyse kendime bir araba almaya gideyim. Arabam çok güzel ya. Bu nedir ya? Allah çarpıyordu kalsın. Brookhaven şehrinde de maşallah kimse mi yok ya? Herkes mi uyuyor kardeşim? Biz bir zamanlar neydik ya? O ne? 7 yıl sonra. Hey polis bey, ne oldu? Ben de Titan kameraman olmuşum be. Şuradan silahımı çıkartayım. Ben bir şu silaha kaplama yapayım ya. Bu silahlara kaplama da güzel yapılıyor. Bakın. Şimdi benim amacım o polisi öldürmek. Elimdeki pompalı herkesi öldürür. Şu arabayı sürebilir miyim ya? Tabii Titan kameramanım, biraz yaşlıyım ya. Aa, araba çarpmış salaklar. Neyse ben bir şu otele geleyim. Aa! Aa!
Hayır. Hayatımız da böyleymiş. Evet arkadaşlar, bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like at. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.